Kumandan. Al eline kumandanı. Şans budur. Pür dikkat, ver zihni. Geç otur. Haber, spor, reyting, dizi. Bir bir bul. Televizyon ne de güzel buluştur. O olmasa hiç durmadan konuştur. Ballı nimet, mahrum kalan kahrolur. T V'li ev neşelidir, mutludur. Televizyon kaynaşmanın yoludur. Hele bir dur, hızlı geçme magazini, ne olur. Mors olmak var, belki yeni konudur. Sus be anam, kestaneyi sen kavur. Ne diyorduk? Televizyon bilmek için son kozdur. Dinci kanal çok çoğaldı. Sil sil dur. Hızlı atla, abdestin yok. Oh, kurtul. Yahu bunun bir saati yok mudur? Televizyon eksik ama mecburdur. Bilgi onda, okumasan da olur. Onda dokuz anlatılan doğrudur. Bedavadan alim olma yoludur. Televizyon cahilliğin sonudur, sonudur. Al eline kumandanı, al, geç, geç otur.